Arkadaşlar bugün sizinle Brookheaven oynuyoruz. Askerimizi hazırlayalım, girelim. Evet arkadaşlar, teknik ayarları yaptım. İçeriye biri bindi sanırım. Nereye gittiğimi sorarsanız arkadaşlar şu an ben de bilmiyorum. Bakkala falan gidelim. Yani iyi olur en azından bir dondurma falan filan. Evet. Ay burada bakalım nereye gitti. Bu oyunun aşağı dünyası bana göre değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Evet, Bakkal amca buradaymış. Bakkal amca, bakkal amca, bakkal amca, bakkal amca. Şuraya bir tane Doritos, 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 Doritos. Evet arkadaşlar, istediklerimi aldım. Bizim para var mı? Alın kasabı diyeceğim ama ben şuraya koyayım. Koydum. Aha, paraları elinde taşımayayım. Oh be. Keyfimiz yerine geldi. Bir kola aldık. Işınlanayım. Evet, ışınlandım. Oyunun burasıymış. Gezelim biraz da bir. Bana aldığımız iyi oldu kola. Evet, televizyon var burada. Evet. Burası tuvalet yeriymiş. Evet. Şimdi yapacağım harekete bak. Aa! Bu arada bu oyunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız böyle şey yapabilin ya, like atın. Şimdi markete giden isteyenler like atsın. Okula giden isteyenler abone olsun. İkisinin dışında da restorana git diyenler yorum yapsın. Bence like kazanır yani. Bana daha çok like geliyor. Neyse.
Markete gidiyorum arkadaşlar. Yine marketten bir şeyler alacağız da. Tamam. Burası değil zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Brookhaven'da neredeyse her şey belli olmuyor. Hospital. Bana ben çok kötü bir şey var muhtemelen. Oo, fire station. İtfaiyeci de var burada. Güzel. Yaşadım biliyor adamlar, neyse. Benim param var. Benim param var arkadaşlar. O yüzden kendime bir motosiklet sipariş ettim. Gördüğünüz gibi çok iyi. Çok hızlı. Allah. Benim uzun videomu çok görmemişsiniz arkadaşlar. Normalde benim uzun videolarım iyi olur ama ben bu zamanlarda kaliteli yapamadığım için video gönderemiyorum. İşte animasyonlarımın da kalitesiz olduğunu kabul ederim. Fena. Burası doktora gitmişiz yanlışlıkla. Bu arada sizce de Almanca dili biraz karışık değil mi böyle? Mesela Deutsch, Almanca böyle Almanca'da Deutsch diyor. Denişi böyle bana biraz komik geldi arkadaşlar. Nara neye indim ben? <laughs> Bana etraftaki hakiki kişilerin konuşmaları da söylenebiliyor. Böyle. Evet arkadaşlar, birinin evine gittik sanırım bu. Bu hız, bu hareket. Aa, şu gelemeyeceğim. Yalnız bu skibidi tuvalet olmuş. Skibidi kameraman olmuş bu. Skibidi kameraman. <laughs> Allah. Neyse arkadaşlar, biraz büyük ihtimalle. Aha. Şu abla motosiklet. Allah. Neyse. Üçümüz bindik. Bayağı saçma oldu bu video he. Abicim insan artık, ben spikermenim. <laughs> Yalnız az önce çok salak bir şey olmadı mı? Kameraman mıdır yoksa skibidi tuvalet midir anlamadım. <laughs> Benim motosiklet, aha. Benim motosiklet ışınlanmış buraya. Yine gibi de tuvalet gelmeyiz. Hayırdır lan? Bana biraz ismim var. Bundan değişiyor bu. Şu an konuşulanları söylüyorum. Biri birisine bebe dedi. <laughs> Gerçekten bu oyunda böyle bir şey olamaz ya. Buraya ben gerçekten üzdüm beni. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle motosiklet gel gideyim. Acaba burada kimler var? Bir bakayım bir. İzlesene mi? Ne bu ya? Neyse ben sorayım. Burası makyaj salonuymuş. Abi bana bir tane ice cream, bir tane cubun, bir tane Snickers, bir tane Prime, bir tane Mr. Beast These Nuts. Ah, thank you. <laughs> Oo, burada dondurma varmış. Çok güzel. Yalnız arkadaşlar çok güzel dondurma. Yani bu havalarda yenir. Part 2 için like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Ben küçük artist. Sonumuzu bir şarkıyla devam ettiriyoruz. Pum pum punch pum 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 punch pum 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 punch pum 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 cham pum pam pum chum pum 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 pam pum cham pum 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 chum pam pum pam pum chum pum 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 punch pam pum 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 chum pam pam pum pum pum. Benim motorum çıktı. Neyse.